Öğrencimiz hukuk okumanın avantajları ve dezavantajlarını sormuş.
Evet, hukuk eğer ki ceza hukuku gibi bir hukuk okursan bak şuradaki gibi ı-ı, onlar azalacak ama sana tavsiyelerimden bir tanesi tam ortada. Şu ortada görüyor musun? Dur hemen paylaşayım. Görüyorsunuz değil mi beni?
Bilişim.
E, tam ortada ama hukukta ne okursan iyi, bilişim hukuku.
Evet.
Bilişim hukukunda manyak şu anda bakir bir alan var. E, o yüzden özellikle hukuk okursan bu tamam. Bak hukuk okumak önemli. Şimdi bahsedeceğim. Bölümü bulduktan sonra üniversite üçüncü, dördüncü sınıfta alan seçiyor olmak çok önemli. Ona göre değerlendirip ona göre şekillendiriyor olacaksın. Hukuk okumak evet çok önemli ama ceza hukuku açısından değil. Özellikle bir, bilişim hukuku, iki, e, I P dediğimiz e, fikri sınai mülki haklar, intellectual property dediğimiz fikri sınai mülki hakları hukuku. Üçüncüsü ise ulaşım hukuku. Çünkü dronlar bir ulaşım olacak. Kimler deliver edecekler? Şu anda aklında bulunsun, manyak gibi Linda, Uber e, dronlar üzerinden e, ulaşımı konuşuyor. Bunlar da önemli yeni alanlar. O yüzden bu üç alan üzerine konsantre olursan inanılmaz büyük fırsatlar var.